Merhaba arkadaşlar. Ve önümüzde de gördüğünüz gibi DLS oynuyoruz. Önceki videoya tamı tamına 56 like attınız. Siz nasıl bir kralsınız? Bu yüzden ben de hemen ikincisini çektim. Buna da 60 like bekliyorum arkadaşlar. Umarım gelir. Şimdi Aytekin FC hikayemize devam edeceğiz. Gezegendeki en iyi takımı kurma şansı var arkadaşlar. Dördüncüyüz, yapma. Bugün bütün maçları kazanmamız lazım. Kesinlikle. Yine iki maç yapalım fakat bu sefer kendimizi bayağı zorlamamız lazım. Bayağı. Bakın bayağı diyorsa <laughs> Martin Mulattieri. Martin'den Mulattieri'ye önce spiker halime geçeyim. Şimdi orada Rafael Fernandez indirdi. Gonçalves, Arda Güler. Arda, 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 Arda. Belki daha girebilirdi Arda. Bu arada arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid kazandı ve Arda Güler bir ilke imza attı. İlk defa Türk bir oyuncu Şampiyonlar Ligi kazandı. Bunu duymak cidden güzel. Bu ya bu. Bu ya bu. Bu ya bu ne yaptın? Clark. Clark. Clark gidiyor. Clark. Clark. Kanada mükemmel bir top abi. Çok iyi oynuyorlar ya. Kapat. Ukra. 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 Ukra geçti rakibini Ukra. Ukra aslanım benim. Ukra'dan Mulattieri. Samuel'e. Mulattieri. Kaleci kurtardı. Mulattieri vurdu. Kaleci kurtardı. Orta. Fernandez. Kafa vuruşu. Kaleci Hladki. Ipswich'e karşı oynuyoruz galiba arkadaşlar. Chaplin. Baskı Chaplin'e. Chaplin otomobilleri çıkardı ama kontrol yok. Douglas bu ya bu bastı aldı. Bu ya bu. Bu ya bu. Jili. Bu ya bu işte burada baskısı. Cidden çok güzel aldı topu. Golünü de attı. Bu ya bu. Murat Terry indiremedi. Kanada mükemmel bir top. Leinart. Leinart. Leinart kaçırıyor. Kaçırıyor Ipswich United. Çok net gol şansı. Boş kale kaçırdı. Ipswich United. Arda'nın baskısı şimdi de. Baskıda biz, onlar da kaybetti. Biz de kaybettik fakat onların şutu başarısız oldu.
Kafa Burns. Burns dokunduk topa Clark. Ve ilk yarı bitiyor. Aytekin FC 1, Ipswich 0. Bu arada arkadaşlar istediğiniz oyun varsa altta da yazın hadi. Yani iyi pizza, güzel pizza oyunu oynamak istiyorum. Fakat o da biraz yani sıkıcı olabilir. Kararsız kaldım. İstiyorsanız yorumlara yazın. Dakika 50 spikerliğimize devam ediyoruz. Martin indirdi Mulattieri. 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 Gabriel Jesus oyuna girecek. Burgess baskı var. Diakite kapatmaya çalıştı. Orada kaleci açıldı. Dikti Ukrayna mükemmel bir pas oldu. Ama karşı tarafı kalecisi açıldı. Dikti. Taç. Lotomba. Ukra. Dışarıya Martin'e. Martin açtı oyunu bu ya bu. Bu ya bu. Kanada göndermek istedi. Çok yerden mi gitti demeliyim. Çok cılız mı gitti demeliyim. Çok kötü bir pastı mı demeliyim bilemedim. Burgess baskı. Baskı devam etti fakat top Ipswich'li oyuncularda kaldı. Ukra, Ukra, Ukra baskı devam ediyor. Ukra. Ben Pearson kanada döndü. Kimin olduğu göremedim orada. Clark. Clark. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus mükemmel bir gol. İzlemeye değer bir gol. Burada Gabriel Jesus topu aldı. Mükemmel kenara takıyor. Gabriel Jesus efsane bir gole imza attı. Kanada kapatıyoruz orayı. Tehlikeli. Burns aldı. Burns. Burns kapatıyoruz. Orta çok kötü. Çok kötü. Leinart dikti topu. Defans indirdi Davis. Bu galibiyet bizim için çok önemli. İnşallah son dakikada bir comeback yemeyiz 2-2. Santoze ileriye Mulattieri. Mulattieri koşuyor. Kaleci koşuyor. Kaleci dikti topu. Taça mı gidiyor? Taç. Taç Aytekin FC'nin son dakikaları sayıyoruz. Aytekin FC Galibiyetini ilan etmek istiyor. Skita. Skita geçmek istedi, rakibi de olmadı. Burgess. Travis. Aluko Santos'a kapatmaya çalıştı. Orada ileriye Diakayt'ın müdahalesi. Hakem faul yok dedi. Hakem topa dedi ve maç bitti. Aytekin FC 2-0 kazanıyor. Maçın adamı Jini Buyabu. Bu ya bu, bu ya bu. Arkadaşlar ikinci ve son maçımıza geçiyoruz şimdi. Bronz Kupa. Birinci tur. Başlıyoruz Eagle S'ye karşı. Williamson. Adekanye. Cidden güçlü takımı Eagle S. Pas top. Taca çıkıyor. Taç Aytekin FC'nin. Bu ya bu. Rafael. Fernandez'e doğru hatalı bir taç. Adekanye. Ivan Martin savunmasına yardımcı Arda. Arda kaptırdı topu. Ivan Martin baskı. Ivan bastırıyor hala. Arkadaşlar Mulat yerine Gabriel Jesus girmek zorunda. Mulat bana çok kızacak ama yapacak bir şey yok. Gabriel Jesus abi tuttuk. Mulat gol atıp çıkmak istiyor. Mulat golünü atıyor, oyundan çıkıyor. Samuel'e Mulat Thierry. Cidden çok kızgın. Williamson. Edwardson. Edwardson. İleriye Gabriel Jesus'a doğru bir top. Gabriel Jesus koşuyor, savunma koşuyor. Gabriel Jesus baskı. Gabriel Jesus! Gabriel Jesus sen ne yapıyorsun? Dışarıya. Bu ya bu kafa ve gol. Jili bu ya bu. Orta kafa gol. Çok temiz. Koşuyoruz. Koşuyoruz. Gidiyoruz. Şut ve gol. Ben Pearson. Ben Pearson atıyor. Adekanye.
Baskı. Kafa Leinart. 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 O eldivenlerini öpeyim Leinart. Geç 3-0 tuttu. <laughs> Edwardson. İçeriye. Arda. Arda. Arda mükemmel geçti. Arda Güler Arda. Taraftar hep arkada. Taş değmesi ayağına. Oo arkadaşlar. Tam Arda'lık bir nokta değil mi yalnız? Arda sakatlandı. Arda çıkma. Arda free kick kullanacaksın. Martin sen hayır. Arda'yı çıkaramam. Arda. Jesus'un kullanması lazım normalde ama Arda sana yapıldı faul. Açılar. Da kaleci. Delaç tutmasan ne olur, zaten 3-0 yeniliyorsunuz. Sabah arkasında bir top. Kaleci Leinart açıldı. Leinart! Leinart! Çok ilginç bir an yaşandı. İlk yarı bitiyor bu arada. Leinart gökkuşağı pas attı. Çok riskliydi. Cidden bu hareket. Ama bu da oldu. Martin, Kanada bu yağmur. Artık makaralar başladı. Oh baby. Bu yağmur geçemedi rakibini. Makara başarısız oldu. Lasana. Lasana. Kanada Edwardson. Edwardson. O da öbür Kanada. Adekanye. Ivan Martin. İleri. Gabriel Jesus alamadı topu. Lasana. Edwardson. Gabriel'in baskısı. Gabriel. Baskı. Gabriel. Lotoba. Ukra. Ukra. Savunmaya çalışıyor. Gabriel Jesus. Gabriel. Gabriel. Korner verdi maçın hakemi. Rafael Fernandez. Kafa. Gonçalves. Savunmanın büyük hatası. Çağlar'ın Galatasaray'a attığı gol gibi. Atak başladı Eagle adına. Ama orada bu ya bu. Cidden geçit vermiyor. Ukra yetişemedi Ukra. Ukra topu oyunda tutamadı. Kafa taç. İtiraz var Eagle S takımından top çizgide diye. Diakite. Mükemmel bir top Diakite'dan. Gabriel Jesus. Ukra.
Ukra yine denedi. Ukra bir tanesi gol olur diye bekliyor artık. Arda ne yaptın? Arda. Arda çok net kaçırdı. Ağlayın dostlar. Kafayla indirdi. Kaleciyi açtım. Pearson ileri doğru aç. Eagle S takımını. Kapers. Breo. Ortaya döndü. Blom. Pearson Arda. Arda Güler. Arda taraftar hep arkada. Arda. Arda geçemedi. Arda baskıya katıldı. Arda değişti, topu alabilir mi? Arda aldı. Arda. Arda Güler free kick kazandı. Sarı kart, ikinci sakattan kırmızı kart. Arda, Arda niye kaçırdın Arda? Atsan ne kadar güzel olurdu Arda. Biliyor musun Arda? ADK'ya baskı. Taç Eagles takımında değil. Gonçalves baskı. Abofa Arda baskı. Arda aldı. Arda güler. Arda çok gülüyor. Arda gol atmak istiyor. Arda. Arda. Kaleci. Kaleci. Tutmasan. Ha tutmasan yani ya. Kafa. Kaleci. Yalnız arkadaşlar doğruyu söylemek gerekir. Adamlar kalecisi mükemmel. Ben hayatım boyunca DLS'de 4 gol yiyen bu kadar iyi kaleci görmedim. Gonçalves aldı. Adekaye. Abofa ikinci yarı bitiyor. Ivan Martin oluyor maçın adamı. Ivan Martin bir asist yaptı fakat çok iyi oynadı. Ivan Martin arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.